Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları çıkanı çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Talih numaralarımız on, on üç, on sekiz, otuz dokuz, altmış üç, seksen beş, Joker sayımız altmış, Süperstar numaramız seksen sekiz. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir veya altı bilirseniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasından sayı çıkmamış. on yirmi arasından üç numara var. yirmi otuz arasından sayı gelmemiş. otuz kırk arasından bir sayı gelmiş. kırk elli arasından numara çıkmamış. elli altmış arasından sayı bulunmuyor. altmış yetmiş arasından bir numara gelmiş. yetmiş seksen arasından sayı çıkmamış. seksen doksan arasından bir tane sayı gelmiş. Joker sayımız altmış ile yetmiş arasından, Süperstar numaramız seksen ile doksan arasından belirlenmiş oldu. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz altmış sekiz lira, üç bilenler altı yüz seksen yedi lira, dört bilenler dokuz bin altı yüz doksan dört lira, beş bilenler bir milyon doksan beş bin beş yüz yirmi iki lira kazanırken beş artı bir bilen kimse olmadı. altı bilen de bir sonraki çekilişe iki yüz altmış altı milyon yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen bir T L'lik büyük ikramiye tutarı devretmiş oldu. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on sekiz Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.